Türkiye devreye girmesi lazım. Arkadaşlar herkes dağılsın.
Gazeteci aktivist olarak bulunduğu gemide yaşadıkları saldırıyı ve sonra cezaevinde geçen üç günü unutamadıklarını söyleyen Mustafa Tatlısu, o müdahaleyi ve sonrasını anlattı.
Şu anda tamamen uluslararası karasularda olmamıza rağmen İsrailli donanmalardan şu anda Mavi Marmara gemisi taciz ediliyor.
Tatlısu, biz yaklaşık sekiz yüz kişilik bir aktivist grupla yardım için Gazze'ye gidiyorduk. İnsanlık için yola çıkan sekiz yüz kişi o kadar güzel duygular içerisindeydi ki anlatılamaz. Zalim İsrail aylardır Gazze'ye ambargo uygulamış, orada bulunan Müslümanlar imkansızlıklar içerisinde var olma mücadelesi vermeye başlamışlardı. Biz hem dünyaya bir mesaj verelim hem de o insanlara bir desteğimiz olsun diye yola çıkmıştık. Aktivistlerin tamamı Müslüman değildi. Çeşitli dinlerden, inançlardan insanlar vardı. Kalbinde küçük bir insanlık kırıntısı taşıyan biri böyle bir ablukaya duyarsız kalamazdı zaten. Artık Filistin topraklarına varmak üzereydik. Hepimizde ayrı bir heyecan vardı. Birkaç saat içerisinde o topraklara ulaşacak, bizden ve tüm dünyadan yardım bekleyen kardeşlerimize yanımızda götürdüğümüz yardımları ulaştıracaktık. Ancak gecenin sessizliğini İsrail'in katil komandoları bozdu. Denizden ve havadan saldırdılar. Aramızda bulunan Cenab-ı Allah'ın kaderlerine şehit yazdığı on kardeşimizi kaybettik. Onlar şehit oldular. Allah rahmet eylesin. Gemide bulunan diğer tüm savunmasız insanların ellerini ve gözlerini kapayarak bilinmeyen bir yere götürdüler. Bizi götürdükleri zindanı aratmayan cezaevinde üç gün kadar kaldık ve işkenceler eşliğinde sorgulamalardan geçtik. Devletimizin yardımıyla üç gün sonra özgürlüğümüze kavuştuk. O geceyi ve sonrasını unutmayacağız. Katil İsrail hala benzer katliamları, benzer ambargoları ve ablukaları Filistinli kardeşlerimize uygulamaya devam ediyor. Denize sızan petrol kalıntısına ayakları yapışıp mahsur kalan bir kuşu aylarca gündemde tutan Batı medyasını, Türkiye'ye nükleer santral yapılmasını yıllarca protesto eden gelişmiş ülke sivil toplum kuruluşlarının bu insani dram karşısında sessiz kalmasını nasıl değerlendirmek lazım? İnsan haklarının geçerli olabilmesi için bir insanın Yahudi veya Hristiyan mı olması gerekir, dedi.
Dünyada bir terörist devletin var olduğunu biz de meslektaşlarınız olarak müşahede ettik yerinde.
İsrail'in bir terör devleti olduğunu hatırlatan Tatlısu açıklamasının devamında şu görüşlere yer verdi. İsrail dünya terörünün baş aktörüdür. Tüm terör devletleriyle işbirliği yapmaktadır. Dünyayı avucuna alan bir habis urdur. Dünya barışı için bu urdan kurtulmak gerekmektedir. Mavi Marmara Harekatı'yla tüm dünyaya İsrail zulmünü daha iyi anlatma fırsatı doğmuştur.
İsrail'in emelleri uğruna gerektiğinde masum, savunmasız bir insani yardım teşebbüsüne nasıl orantısız güç kullandığı görülmüştür. Biz şehit verdiğimiz on yiğidimizi de o gece yaşadıklarımızı da hayatta olduğumuz müddetçe hiç unutmayacağız. Bizden sonra gelecek nesillere de anlatacağız. İsrail yok olmadan ne Orta Doğu'ya ne de dünyaya barış gelecektir.